Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Babul hacbi. Hacib ne olması? Şey, engellenmesi değil mi Yasin? Veya bazı hisselerden men edilmesi.
Evet Selam.
Konu o.
Tamamen tamamen veya kısmen e, bir pe- perdeleme olması, engelleme olması.
Evet. Engellenmesi. Ve tuhcebu el ummu mine sulusi. Normalde ölünün annesi üçte birini alacaktı ama e, hacbedilir. Yani engellenir, perdelenir. Nereye? İle sudusi. Yani malın üçte birini alacağına altıda birini alır. Ne ile? Bil veledi. Eğer ölen kişinin çocuğu varsa anne üçte birini değil altıda birini alır. Ev ahaveyni veya ölünün e, iki tane kardeşi varsa, değil mi?
Evet Selam. İki erkek kardeş varsa.
Normal iki erkek kardeşi varsa normalde de olmasaydı üçte birini alacaktı. O olduğundan dolayı, onlar olduğundan dolayı alt birini alır.
Hocam iki kız kardeş de olsa olmaz mı?
Hocam ehaveyn diyor ya.
Ha, lügatta mutlakan diyor.
Hmm, mutlak diyorsa tamam.
Yani ibareye göre sadece erkek
Evet. Vel fadilu an fardil benati li benil ibni. Yani ölen kişinin kızlarının e, neyi vardı? Bir takdir edilmiş bir hissesi vardı.
hissesi vardı.
Peki ondan fazla olan mal ne yapılacak? E, o zaman oğlun oğulları varsa, oğlunun çocukları varsa değil mi? Erkek çocukları
Hı hı.
fazlası onlara verilir. Ve ahavatihim veya kime Yasin?
Ee, ş- yani şöyle oğlun e, oğullarına ve o oğulların kız kardeşlerine. Yani oğlun oğluna ve kızına e, iki, ikiye bir hisseyle verilir.
Lizzekeri mislu hazzil unseyeyni değil mi? Yani iki bir da
Hı hı. Yani kız şöyle söyleyeyim Selam daha basit. Yani kız ve erkek torunları oğlundan devam eden kız ve erkek torunlarına ikiye bir hisseyle verilir.
yani o e, kızların kızlara e, takdir edilen mallardan fazla olan neye kime verilir? Oğlun çocuklarına, yani bunlar erkek de olabilir, kız da olabilir. Erkeklere iki, kızlara bir pay olmak üzere fazlalık bunlara verilir.
Vel fadilu an fardil uhteyni minel ebi vel ummi. Peki anne baba bir e, iki kız kardeşten artan mal, yani onların hissesi verilir. Geriye bir mal artacak olursa onlar kime verilir? Lil ihveti vel ahavati minel ebi, ölenin e, baba bir erkek ve kız kardeşlerine verilir. Lizzekeri mislu hazzil unseyeyni. Burada da aynı şey geçerlidir. Erkeğe iki, kadına bir pay verilecek. Ve izâ tereke binten, yani bir ölü var. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Geriye bir kız bırakmışsa ve izâ tereke binten ve benatibnin, bir de oğlunun kızları varsa ve beni ibnin, bir de oğlunun erkek çocukları da varsa felil binti en nisfu, o zaman ölünün kızına, ölen kişinin kızına yarısı verilecek malın. Vel baki li bini, değil mi? Li benil ibni
Ve ahavat.
ve ahavatihim. Yani geri kalan da o oğlunun kız ve erkek çocuklarına bırakılır. Lizzekeri mislu hazzil unsiyeyni. Burada da yine erkeğe iki, kadına bir, kıza bir verilir. Ve kezalike el fadilu, yine artan neden? An fardil uhti, kız kardeşin e, hissesinden artan mal da yine aynı şekilde taksim edilir. Minel ebi vel ummi, ama bu kız kardeş ölünün ana bir, anne baba bir kız kardeşidir.
Hı hı. Anne, baba bir kız kardeş.
Peki artan malı kime vereceğiz? Li benil ebi, babasının erkek çocuklarına ve benatil ebi,
Ee, Selam yani babası, babası söylerken şeyi kastediyor.
evet,
Yani baba bir erkek ve kız kardeşlerine.
ölü, evet. Yani kendi kardeşlerine verilecek.
Hı hı. Ama baba bir olanlara yani.
Hı hı. Yani ölen kişinin bir ana baba bir bir kız kardeşi var. Bir de babadan erkek ve e, kız kardeşler olmak üzere adamın anneleri ayrı ama babaları aynı olan kardeşler var.
Evet.
O geri kalan mal bunlara verilecek. Nasıl? لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْاُنْسَيَيْنِ e, erkeklere iki, kızlara bir pay olmak üzere. وَمَنْ tereke ibney ammin, yani bir kişi öldü, vefat etti. İki tane amcasının oğlu var arkadaşlar. Ahaduhuma ahun li ummin, Bir tanesi anadan ne oluyor?
Anne bir kardeşi bir tanesi. Amca oğullarından birisi.
Yani amcasının oğlu artı,
Ee, selam şöyle. Bir tanesi normal amcaoğlu. Amcasından ve amcasının hanımından. Diğeri de e, yine amcasının oğlu ama aynı zamanda kendisinin de anne bir kardeşi. Yani amcası bunun annesiyle evlenmiş. Yani e, amcası üvey babası olmuş.
evet yani amcasının çocuğu ama anneleri bunlar aynı.
Yok, bir tanesi tamamen e, amcasından ve bir tane başka bir kadından, işte yengesinden şey.
Bir tane.
Diğeriyle diğeriyle anne bir kardeş. Yani amcası bu Muris'in annesiyle evlenmiş.
Eyvallah. Yani amcasının e, iki tane evladı var ama bir tanesi kendisinin kardeşi oluyor. Nasıl?
Evet, evet, daha yakın akraba.
Anne bir anne, anne bir kardeşler. Felil ahi minel ummi esudusu, anne bir olan amcasının iki e, çocuğu çocuğundan kendi ana bir olan kardeşe altıda bir verilecek. Vel, vel baki beynehuma. E, geri kalan da yine bu ikisi arasında ne yapacak?
Hı hı. Evet, ortak olacak.
Pay edilecek. Peki vel <clears throat> müşerreketu. Bu ne Yasin?
Mesela bu mezhepler arasında ihtilaflı bir e, konu. Yani burada e, anne bir kardeşle anne baba bir kardeşler kaldığında bu anne baba bir kardeşler anne bir kardeşlerin hissesine dahil edilecek mi edilmeyecek mi meselesi. Hanefi ve Hanbeliler dahil etmiyorlar. Şafii ve Malikiler dahil ediyorlar. Müşerreke yapıyorlar yani.
Peki. Ba- bazen bazıları da şey vel müşerriketu diye okuyor değil mi Yasin?
Olabilir Selam, ben görmedim.
Vel, vel, vel müşerreketu, müşerreke arkadaşlar, en tetruke el mer'etu zevcen, kadın vefat etmiş, kocası var. Daha ve ummen ev ceddeten. Ee, kadın vefat etmiş, kocası var. Annesi veya ninesi var.
Hı hı.
Ve uhteyni min ummin, iki tane de anneden kız kardeşi var. Ve ahan li ebin ve ummin, ee, anne baba bir de kardeşi var. Bu pozisyonda erkek kardeşi var.
Erkek kardeşi.
Feliz zevci, erkek için burada ne verilecek? En nisfu, terekenin yarısı verilecek. Velil ummi es-sudusu, anneye altıda bir verilecek. Ve li vildil ummi, an, annenin anneden e, e, bir olan kardeşleri de es-sulusu malın üçte biri verilecek. Ve la şey'e lil ahi minel ebi vel ummi anne baba bir kardeşe burada ne olmuyor? Bir şey
Hı hı. İşte biz vermiyoruz.
verilmiyor.
E, Şafii ve Malikiler veriyorlar. Müşareke yapıyorlar.
Evet. Peki. Burada kalsın mı Yasin?
Olur Seyda.
Peki.